Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün Brawl Stars tarihi için çok önemli bir video ile karşınızdayım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi wkbrl dediğimiz, wkbrl dediğimiz çok gizemli bir Brawl Stars radyo canlı yayını vardı. Bu canlı yayının içerisinde bize yeni güncellemeden ya da yeni çıkacak bir animasyonla ilgili birçok gizem ve detay verdiler daha önce. Çünkü bu yayın Supercell'in resmi bir yayınıydı. Brawl Talk'ların alt tarafında baktığımız zaman bu yayının linkini bulabiliyorduk. 19 Nisan 2020 tarihinden beri devam eden bu yayın 2 gün öncesinde, yani 16 Eylül 2021 tarihinde akşam saat 18.30 sularında arkadaşlar tamamen sona erdi. Şu anda da yayın sona ermeden önceki görüntüsünü görüyorsunuz. Kısa bir de müzik var. O müziği de kısaca dinleteceğim arkadaşlar size. Ve bu şekilde önce bir lag'e giriyor. Yani böyle biraz yavaşlıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi biraz geriye doğru aldığınız zaman normale dönüyor. Yani bu yayından kaynaklı değil de sanki YouTube'dan kaynaklı bir durum gibi. Yayın tamı tamına 515 gün sürdü. Hatta 515 günden biraz daha fazla sürdü. YouTube tarihinin en uzun canlı yayınlarından bir tanesi olduğu söyleniyor. Peki bu yayın acaba Brawl Stars'ın isteği doğrultusunda bilerek mi kapatıldı yoksa YouTube'daki bir hata sebebiyle mi kapandı? Bu videoda bunu araştıracağız. wkbrl yayını ile ilgili daha öncesinde birçok videom var. Hatta wkbrl diye kelime yarattığınız zaman Onur Bilge ismi en üstlerde çıkıyor. Ve arkadaşlar bu wkbrl ile ilgili belki de son videom olabilir. Çünkü wkbrl radyo istasyonu belki de tamamen hiç açılmamak üzere kapanmış olabilir. Videoya mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videoya 5000 like'tan fazla gelirse wkbrl ile ilgili bulduğum yeni bütün detayları yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi birlikte bu yayının içerisinde, yani en son bölümde nasıl bir müzik çalıyormuş ona da birlikte bakalım. Bu arada bunu ben Twitter'da Dan the Stuff diye bir arkadaş var. Şimdi zaten profil sayfasında göstereceğim. Oradan buldum. Yani kendisi tam o sırada kayıt almış. Yani yayın tam gitmeden önce kayıt almış. Bakın şöyle bir lag gibi bir şey oluyor. Yani böyle dönüyor ve kendisi şöyle bir yazı paylaşıyor. Dan the Stuff diyor ki arkadaşlar 2 saattir falan bu şekilde lagli bir halde devam ediyor wkbrl yayını şeklinde bir yazı paylaşıyor. Twitter üzerinden daha henüz yayın gitmeden önce yapıyor bunu. Hatta onun altına da diyor ki bu sanki YouTube'la ilgili bir hata gibi. Yani normal bir hani yayınla ilgili bir şey değil gibi. Çünkü eğer hani tam o işte lag başladığı zaman, böyle ekran dönmeye başladığı zaman geriye doğru alırsanız lag başlamadan önceki zamanı alıyor gibi bir şey söylemiş. Yani teknik bir şeyden bahsediyor. Yani bu sanki YouTube'la alakalı bir şey gibi görünüyor demiş. WKBRL'nin kapanmasıyla ilgili iki tane farklı teorim var arkadaşlar. Bu teorileri sizlerle paylaşacağım ama ondan önce isterseniz yayın tam kapanmadan önce çalan müziğe şöyle kısaca bir bakalım. Çok az sesini açıyorum. Ve bu şekilde bir müzik çalıyor.
Böyle bir müzik var arkadaşlar. Yani bu müziği siz de zaten internetten bulabilirsiniz. Hani öyle önemli ya da özel bir ses ya da bir konuşma vesairenin üzerine gitmedi. WKBRL yayını bir anda çat diye kesildi ve şu anda kanalın içerisinde artık o canlı yayın yok. Bugünleri de mi görecektik dedirtiyor gerçekten ama arkadaşlar işte o 402 bin aboneli kanal gördüğünüz gibi artık yok arkadaşlar. Oynatma listesi, topluluk, hiçbir şey yok kanalın içerisinde. 29 milyon 60 bin 863 görüntülemesi var. 14 Nisan 2020'de kuruldu bu kanal ve 19 Nisan 2020'den bu yana bu canlı yayın devam ediyordu. Aynı zamanda bu canlı yayın 7 Ağustos 2021 tarihinde yenilenmişti ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bir arayüze kavuşmuştu. Bu arada Starshiv diye bir tane kanal var. Buradan bu WKBRL yayınındaki tüm seslerin arşivine de bakabilirsiniz. Kendileri de gerçekten çok güzel bir çalışma yapmış. Ve ilk kez bu yeni haliyle başladığı zaman arkadaşlar söylediği bazı şeyler vardı. Hemen isterseniz onu bir dinleyelim. Bu yenilendikten sonraki ilk yayın, ilk konuşma.
Transmitting live from Star Park. From the deep, dark depths of the gem mine to the snowy peaks of Mystic Mountain, from the frontier to Studio B, forwards and backwards, across space and time, you are listening to Acceptable Radio on WKB.
Star Park'tan canlı yayındayız. Elmas madenlerinin derinliklerinden işte gizemli dağlara kadar, Stüdyo B'nin içerisinden ileri ve geri uzay ve zaman arasında gidip geliyoruz ve kabul edilebilir radyoyu dinliyorsunuz falan gibi bir şeyden bahsediyor. Yani burada aslında söylediği özetle Star Park'ın içerisinden bu yayının yapıldığından bahsediyor. Şimdi benim teorilerimden bir tanesi bu konuyla ilgili arkadaşlar. Yine benim kanalımda daha öncesinde belki hatırlarsınız Gale bu radyo istasyonunu yönetiyordu ve Gale radyo istasyonundan kaçırılmıştı. Gale kaçırılmadan önceki son konuşmasında arkadaşlar bu radyo istasyonunun içerisinde bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu 3 bölümden oluşan video serisini izlemediyseniz izleyebilirsiniz ve en sonda muhtemelen Star Park'ın yetkilileri ya da Star Park çalışanları Gale'ı o radyo istasyonunda yakalıyorlar ve Gale en sonunda şu tür şeyler söylüyor. Benim doğruluk kabinimden çıkın, doğruları anlatmama engel olamayacaksınız falan derken yaka paça Gale'ı götürüyorlar ve sirenler çalmaya başlıyor. Hemen o kısa sahneyi bir hatırlayalım.
Make sure I was ready for it. I'm ready for it. Okay, now they're coming in for real. Now, get out of my truth booth. Now, now. Remember my truth. Remember my truth, I said.
Dediğim gibi bu video serisini isterseniz siz de izleyebilirsiniz ama videonun içerisinde daha öncesinde bu radyo istasyonunu yönetenin Gale olduğunu ve Gale'ın da Star Park tarafından kaçırıldığını görebildik. Teorilerimden bir tanesi bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Şu anda bu yayının kapanmasının yine Star Park tarafından yapılan bilinçli bir şey olabileceği gibi bir teorim var. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Bildiğiniz gibi bundan bir yıl öncesinde Star Park gizemi başlamıştı ve Star Park Brawl Talk'unun içerisinde şu anda ekranda gördüğünüz gibi yatırımcı abinin de içinde yer aldığı korkunçlu bir bölüm vardı. Biz ona korkunçlu bölüm diyoruz, yani korkunç bir bölüm vardı. Gerçekten korku filmi tadında. Bunu eğer izlemediyseniz izleyin. Star Park Invest in the Future ismi. Ve bu videonun tarihine baktığımız zaman arkadaşlar 16 Eylül 2020 tarihinde yayınlandığını görüyoruz. Şöyle içerisine baktığımız zaman bunun tabii ki hepsini şu anda izlemeyeceğiz ama dediğim gibi siz isterseniz izleyebilirsiniz. Gerçekten çok çok büyük gizemler ve çok korkutucu sahneler vardı. 16 Eylül 2020 tarihinde Star Park'ın bu videosu yayınlandı ve 16 Eylül 2021 tarihinde bundan tam bir yıl sonra wkbrl radyo istasyonu tamamen kapandı. Bu sizce bir tesadüf mü? Dediğim gibi wkbrl yayını yenilendikten sonra yapılan ilk konuşmasında bu yayının Star Park içerisinden yapıldığını açıkça söylüyorlar. Yani bu yayın Star Park'ın içerisinde yapılan ve Star Park tarafından yönetilen bir yayındı. Ve tam Star Park'ın videosunun çıkmasından bir yıl sonra yayının kapanması bunun Star Park tarafından yapılmış olabileceğini bana hani gösteriyor diyebilirim. Bu tabii ki teorilerden sadece bir tanesi. Diğer bir teori ise arkadaşlar YouTube'da Dandy Stuff'ın da Twitter'da yazdığı gibi YouTube'da genel bir problem vardı ve bu problem sebebiyle bu yayın istenmeden lag'e girip düşmüş olabilir. Çünkü ben de hatta bazen canlı yayınlarda falan da bundan bahsetmiştim. Belki hatırlayan ya da bilen arkadaşlar vardır. Kapak fotoğrafı yükleyemiyordunuz, video yükleyemiyordunuz, canlı yayın yaparken sıkıntı çıkıyordu. Yani YouTube'da gerçekten böyle bir sorun vardı. Yani ikinci teorim de aslında bunun YouTube kaynaklı bir hata sebebiyle kapanmış olabileceğine yönelik. Tabii ki şunu da söylemem lazım. Supercell gibi büyük bir firma eğer YouTube'dan kaynaklı böyle bir hata olsa bile YouTube'a şunu söyleyebilir. Abi bizim bir wkbrl yayını vardı. Bu bizim firmamız için önemli. İşte bu 19 Nisan tarihinden beri devam ediyordu. YouTube'daki hata sebebiyle kapandı. Bunu tekrar 19 Nisan'dan beri devam ediyor şekilde aktif hale getir dediği anda bunu yaptırabilir. Ki bunun YouTube içerisinde daha öncesinde benim karşılaştığım birçok örneği de var. Ama bunu yaptıracağını pek zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu yayın gittikten sonra şöyle bir şey demeleri çok mantıklı olmaz. Yani wkbrl radyo istasyonu için işte bir hata sebebiyle böyle bir şey yaşadık. YouTube'da da konuştuk, tekrar canlıya getirdik demezler. O yüzden gerçekten YouTube'daki bir hata sebebiyle gitmiş olsa bile bunu asla ve asla söyleyeceklerini düşünmüyorum. Bunu yine kendi planlarının bir parçası gibi anlatıp devam ettireceklerini tahmin ediyorum. Yine wkbrl yayınının kesilmesinin Brawl Stars'la ilgili olabileceğine dair bir teori daha var aslında. Daha doğrusu birinci teorimi güçlendiren, hani o işte tam 16 Eylül tarihinde yapılan bir Star Park yatırımcı videosundan tam bir yıl sonra wkbrl yayınının kesilmesinin Brawl Stars'la ilgili olabileceğini söylemiştik.
Bunu güçlendiren bir şey daha var. Daha önce hatırlarsanız, hatta şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi bir tane sinyal cihazı vardı ve bu sinyal cihazı üzerinden Morse koduyla bize wkbrl harflerini vermişlerdi ve wkbrl radyo istasyonunu YouTube'dan bu şekilde bulmuştuk. Şimdi size oyunun içerisinde çok ilginç bir şey göstereceğim arkadaşlar. Orada görmüş olduğunuz sinyal cihazı şu anda bulunduğumuz haritanın içerisindeydi. Ve bakın o tarafa doğru geliyorum. Şu anda o sinyal cihazı oradan kaldırılmış durumda arkadaşlar. Yani Brawl Stars tarafından gerçekten bilinçli olarak yapılmış bir şey olduğu teorisini biraz daha güçlendiriyor. Çünkü artık burada bir sinyal cihazı yok. Ve bu gizemin bir hafta içerisinde tamamen çözüleceğini düşünüyorum. Eğer bu videoya 5000 like gelirse bu gizem tamamen çözüldüğü anda yine sizleri bilgilendireceğim. Araştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ama şu anda görünen Brawl Stars tarafından gerçekten bilerek kasıtlı olarak bu yayının kapatıldığı yönünde. Son olarak şuradan gelen kutusunu da bir kontrol etmek istiyorum. Hediye rozet geldi. Evet, Surge'un alkış pini geldi. Ve bu arada şurada bedava elmaslar da geldi arkadaşlar. Ücretsiz 20 elmasınızı da alabilirsiniz. Hatta burada altın da geldi. Bayağı bir şeyler de geldi. Bunları da tıklayıp alabiliriz. Bedava elmaslar da gerçekten 20 olması güzel oldu. Yani 10 tane hesap olsa 200 elmas alabiliyorsunuz mesela. Gayet güzel. Bedava elmaslarınızı da almayı unutmayın arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için dediğim gibi bir tane like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda marketten de kod bölümüne Onur yazarak tüm Supercell oyunlarında bana destek olabilirsiniz dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.